Feyzan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Feyzan Hanım, sohbetimize başlayacağız. Güzellik merkezimizi anlatacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanımış olalım.
Tabii ki. 1980 Almanya doğumluyum. Eğitimimi orada bitirdikten sonra Türkiye'ye dönüş sağladık. Daha sonrasında Azerbaycan'dan tekrardan kendi vatanımda almış olduğum eğitimimi şu an hizmet olarak devam ettiriyorum.
Ben sizlerden dinlemek istiyorum. Yani bizler burada neler yapıyoruz ve işleyiş nasıl ilerliyor?
Randevu sistemiyle çalışıyoruz. Biraz yoğun bir işletmeyiz, öyle söyleyeyim size. Cilt bakımı, lazer epilasyon. Aslında şöyle birçok cilt işlemlerimiz var. Saç güçlendirmemiz var, zayıflamamız var.
Şimdi ben öncelikle cilt işlemleriyle başlamak istiyorum. Çünkü Türkiye'de malum coğrafyadan coğrafyaya hava değişimleri çok oluyor ve bu noktada insanların ciltleri maalesef ki hasar görebiliyor. Şimdi bu noktada aslında ilk başvuru yaptığımız kişiler de sizler oluyorsunuz.
Evet.
Burada hangi işlemlerimiz vardır cilt üzerine ve nasıl başlıyoruz?
Şöyle anlatayım. Cilt analizi çok önemli. İlk önce cilt analizimizi yapıyoruz. Kullandığı yurt dışı ürünü kullanıyorum. Dünyaca ünlü markalarla çalışıyorum.
Harika, aslında bu noktada ürünün kalitesi çok önemli.
Evet.
Çünkü bazı insanların teni alerjik olabiliyor. Her ürünü kullanamayabiliyorsunuz. Bu noktada da zaten kaliteden ödün vermiyorsunuz.
Evet.
Dünya markalarıyla çalışıyoruz dedik ve ön analiz, yani öncelikle bir analiz yapılması gerekiyor.
Analiz sağlıyorum. Özellikle onu kendim yapıyorum. Cilt işlemlerini birçoğunu kendim uyguluyorum. Öyle söyleyeyim size. Daha sonra cildin neye ihtiyacı varsa, ne yapmam gerekiyorsa ona göre işlem protokolü hazırlayıp kişiye özel işlem yapıyoruz.
Harika. Aslında bu noktada tabii kişinin tenine göre, daha doğrusu deri yapısına göre de işlem süreci değişiyor galiba, değil mi?
Tabii ki. Aynen öyle. Şöyle olgun cildimiz var biliyorsunuz. Akneli ciltler var. Ona göre kişiye özeldir bu tamamen.
Harika. Şimdi şunu sormak istiyorum. Malum bir pandemi sürecinden geçtik ve o süre zarfında dışarıya çıkamadık, spor yapamadık, yedik içtik, bir güzel yağları biriktirdik ve bu noktada <laughs> yine sizlere geliyoruz, diyoruz ki bizi bir güzelleştirin, bizi bir şekillendirin.
Evet.
Şimdi ben birazcık bu alana da girmek istiyorum. Peki burada vücut şekillendirmesi adına neler yapıyoruz? İşlemlerimiz nelerdir?
Birçok hanımefendinin bildiği işlemler. Onu kombinleyerek çalışıyoruz. Güzel de sonuçlarımız var.
Harika. Aslında bu noktada geldiğimiz zaman tabii ki gözle görülür bir şekilde bir fark çıkıyor ortaya.
Evet.
Peki kaç seansta bunu fark edebiliyoruz?
Keltıraşta ilk seansta hemen sonuç verebiliyoruz. Yani
Kaç santime kadar inceliyoruz takribi?
bir danışanımızda 26 santimi gördük biz. Yağlanma oranı çok fazlaydı göbek çevresinde. Onu gördük.
Çok büyük bir rakam aslında, 26 santim nereden baksak 4 beden kadar bir incelme yapıyor değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Aynen öyle ama sonuçlarımız çok güzel. Cihazlarımız çok önemli. Uygulayıcılarımız önemli.
Cilt işlemleri yapıyoruz dedik, vücutları şekillendiriyoruz dedik. Aynı zamanda burada saç bakımı da var. Şimdi bu konuya da birazcık değinmek istiyorum. Çünkü kadınlarımız özellikle çok fazlasıyla saç renkleriyle, gerek şekilleriyle uğraşıyor ve belli bir zamandan sonra saçlarda dökülmeler, yıpranmalar çok fazlasıyla oluyor. Peki bu noktada hangi işlemleri yapıyoruz?
Saç güçlendirme işlemimiz var. Şu an inanılmaz bir talep var. Haftada bir uygulanan bir işlem. Cihazda uygulanan bir işlem. Sonuçlarımız da güzel. Öncesi sonrası ikinci seanstan itibaren o küçük küçük saçların geldiğini görüyoruz. Şahidiz buna.
Harika, aslında dökülmelere karşı çok fazlasıyla burada bir çalışma var anladığım kadarıyla.
Önlüyoruz.
Feyzan Hanım, peki buradan son olarak kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Güzelliği taçlandırıyoruz. Hepinizi Feyzan Ören Beauty Lounge'a bekliyorum.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim, güzelliğine güzellik katmak isteyen bütün herkesi buraya bekliyoruz ve profesyonel ellerde kesinlikle güzelliğinizin tadını çıkartın diyoruz. Efendim, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.